ABD'nin California eyaletinde bulunan Death Valley Milli Parkı'nda şiddetli yağışların ardından meydana gelen sel nedeniyle 1000 kişi bölgede mahsur kaldı, yaklaşık 60 araç da çamura saplandı. ABD'nin California eyaletinde bulunan Death Valley Milli Parkı'nda şiddetli yağışlar sele yol açtı. Parka giden birçok yol trafiğe kapatılırken ziyaretçiler ve park çalışanlarından yaklaşık 1000 kişi bölgede mahsur kaldı. Yaklaşık 60 aracın da çamura gömüldüğü belirtildi. Sel suları çöp konteynerlarını park halindeki araçlara doğru sürüklerken birçok tesisi, bazı otel odalarını ve iş yerlerini sular altında bıraktı. Parkta metrekareye düşen yağış miktarının 1988 yılından yana görülen rekor yağışla aynı olduğu kaydedildi.